Değerli arkadaşlar, bir önceki videomuzda tekrar eden toplantılar için, yani seri halde yapılacak olan işte belli periyotlarda tekrar eden toplantılar için bir tanımlama yapmıştık. Mesela matematik 5C dersi üzerinden bir tanımlama yapmıştık. Şöyle tıklayalım 5C dersini ve bu 5C dersi üzerinde şu bilgilerden haftanın pazartesi ve cuma günleri işte Aralık ayının sonuna kadar devam eden bir toplantı serisi tanımlamıştık. Ve bu pazartesi ve cuma günleri devam eden bu dersimizin bilgileri de şöyleydi. Saat işte 12'de başlayacak. 12'de başlayacak. Burada bir düzenleme yapmıştık. Ve bir saat sürecek şeklindeydi. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Aynı toplantının eğer ki mesela pazartesi günleri saat 10'da, perşembe günleri de saat 15'te yapılacak bir toplantı tanımlaması olsun. Böyle bir toplantıyı nasıl yaparız? Yani farklı günlerde tekrar etmiş olsa bile ama aynı saatte değil, farklı saatlerde başlayacağını düşünerek yeni bir toplantı serisi tanımlayalım. Schedule meeting diyorum. Daha önce yapmış olduğumuz işlemlerin tekrarı. Mesela bu ne dersi olsun? Bu da Türkçe 5C dersi için bir toplantı olsun. Açıklama yazabilirsiniz. Boş geçiyorum şimdilik. Bu ne zaman başlasın dersimiz? Diyelim ki bu da yine ayın ikisinde başlasın. Saat kaçta? Şimdi bakın burada iki günde tekrar edecek bir ders tanımlaması yapıyorum. Pazartesi ve perşembe günleri için. Ama bana saat soruyor. Mesela pazartesi günü başlayacak ya da şöyle pazartesi perşembe değil mi? Burada farklı bir şey seçtik. Mesela pazartesi olsun. Ayın 5'inde başlayacak ilk dersimiz. Saat kaçta olsun? Pazartesi günleri saat 10'da yapılacak bir ders olsun. Geldim. İstanbul seçili. Burada herhangi bir şey yapmıyorum. Ve seri halde toplantı tanımlayacağım zaman bunu tıklıyordum. Tıkladıktan sonra burada haftalık olarak tekrar eden bir ders olduğunu sisteme belirttim. Haftada bir gün, yani her hafta, yani her hafta tekrarla ya da iki haftada bir tekrarla şeklinde de bu repeat every week dediği o. Yani her hafta için tekrarla. Pazartesi bakın otomatik geldi. Şimdi burada bu dersimin aynı zamanda perşembe günü de olduğunu belirttim. Pazartesi ve perşembe. Ne zamana kadar bu ders devam etsin? Diyelim ki Aralık ayının sonuna kadar devam eden bir ders tanımlaması yaptım. Şimdi buraya kadar dikkat ettiyseniz daha önceki videolarda anlatılan seri toplantı tanımlamasındaki aynısı. Bu yani ama bu şeyi şu, saat 10'da başlıyor ise pazartesi ve perşembe günü saat 10'da başlamak kaydıyla eğer problem yoksa bu şekilde tanımlayıp OK diyebilirsiniz, save diyebilirsiniz. Şimdi bizim istediğimiz şuydu. Pazartesi günleri saat 10'da başlasın dersimiz. Perşembe günleri de saat 15'te başlasın. İki tane farklı zaman dilimi. Şimdi burada bize dikkat ederseniz ikinci bir saat dilimi sormuyor. O yüzden bunu nasıl yapacağız? Biz sanki tek saatmiş gibi tanımlamaya devam ettik. Geldik. Katılımcılar yine sessiz katılsın. Bilgisayarda kaydetmesin dedik ve kaydettik. Yani şu anda daha önceden seri toplantı tanımlaması nasıl yapılır? Bir tekrarını yapmış olduk. Şimdi burada Bu ekran geldikten sonra Türkçe 5C dersi için yine aynı şekilde bakın burada bilgiler var. Şurayı tıkladığınız zaman Show All Occurrences dediği zaman alt tarafta ne vardı bilgilerde? Hangi tarihte, saat kaçta ve ne kadar süreceği. Şimdi bu October 5 dedi, yani Ekim 5 dediği bizim pazartesi. Bu da 3 gün sonrası, yani perşembe günü. Her ikisi de 10'da başlıyor. Şimdi biz demiştik ki pazartesi 10'da başlasın, perşembe günü saat 15'te başlasın. O yüzden ne yapıyorum arkadaşlar? Perşembe günü bulduğum ilk perşembeyi ve şu sağ tarafındaki edit bölümünü tıklıyorum. Tıkladığınız zaman çok hızlı bir şekilde geliyor ve onu burada ne yapıyorum ben? 15 yaptım ve kaydet dedim. Görmüş olduğunuz gibi pazartesi saat 10'da, perşembe 15'te. Şu pazartesi, şu perşembe. Bu şekilde tek tek ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Toplantınızın saatini değiştirmiş oluyorsunuz. Maalesef farklı şekillerde tabii ki yapılabilir ama en azından ücretsiz olan versiyonda en kestirme, en pratik yol ve en basit, yani çok fazla teknoloji bilmeye gerek kalmadan düzeltebileceğiniz bir şekilde ne yapıyoruz? Toplantımızın iki farklı gündeki saatlerini bu şekilde ayarlıyoruz. 15 dedik. Görmüş olduk, tabii tek tek gitmeniz lazım. Bakın pazartesi, perşembe, pazartesi, perşembe, pazartesi, perşembe, pazartesi, perşembe şeklinde gidiyor. En son şunu da yapalım. Hızlı bir şekilde. Biraz zaman tabii alıcı bir şey ama çok fazla teknoloji bilgisine gerek kalmadan düzeltebileceğiniz şeyler. Kasım 5'e kadar isterseniz show more diyerek ne yapabilirsiniz? Bunları bu şekilde düzenleyebilirsiniz. Bakın devam ediyor. Burada dikkat ederseniz AM PM meselesi bakın tekrar burada gündeme gelmiş oldu. Kendiliğinden bizim aslında 24 saat formatı belirtmiştik ama şunu da yapalım. Bakın tıkladığım zaman biz burada her ne kadar seçerken 15 desek de yine o arka planda onu ne yaptı? Bir şekilde AM PM şeklinde göstermiş oldu. Evet. Bu şekilde tek tek ne yapacaksınız? Şuradaki edit bu şeyini tıklayarak farklı saatlerdeki günleri düzelteceksiniz. Bunu yaptıktan sonra herhangi bir şey demenize gerek yok. Zaten otomatik kaydediyor. Herhangi bir alt tarafta kaydet falan demenize gerek kalmadan toplantınızı tanımlamış oldunuz. Meetings bölümüne gidelim. Bakalım şimdi. Türkçe dersimiz pazartesi ayın 5'inde saat 10'da. Bakın burada görüyorsunuz. Alt tarafta çarşamba günü fen dersi. Perşembeye geldiğimiz zaman Türkçe dersimiz saat kaçta arkadaşlar? Saat 15 ile 16 arasında yapılacak bir ders şeklinde tanımlandı. Bu şekilde pazartesi saat 10, geliyorum perşembe günü saat 15 şeklinde bir tanımlamamız oldu. Tekrar bunu düzeltmek isterseniz bakın Türkçenin herhangi birine tıkladığınız zaman şöyle üzerinde erişim sağlamak için şöyle Show All Occurrences dersiniz ve yine burada ne yapabilirsiniz? Bu tanımlamaları tek tek edit diyerek hangi satır, hangi tarihe ait, yani o ilgili tarihle ilgili geliyorsunuz. Mesela Ekim 22 edit derseniz buradan saatini, tarihini tekrar düzeltebiliyorsunuz. Mesela Eğer ki farklı bir ilave bir gün, yani burada bu tarihler haricinde, yani pazartesi, perşembe haricinde diyelim ki ilave bu hafta için bir ilave bir gün daha yapmak istediniz. Çarşamba günü. O zaman da ne dersiniz? Add another session diyerek o ilaveyi de buraya ekleyebilirsiniz. Bunu da daha sonraki bir toplantı videosunda paylaşalım.